Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Part 2.
Şimdi dövüyoruz.
Arkadaşlar Bedwars 4. bölüm Part 2. Abi sen oraya o konulara hiç girme. Şöyle yatağımı kapatayım obsidiyenle. Abi dediğimi duydun mu? Yatağımı kapatayım obsidiyenle.
Al.
Obsidiyenle kapattım ama.
Var ya sen benim yatağımı çok zor kıracaksın ya.
Ne kullandın?
Sonra.
Ne kullandın? Arkadaşlar abime şimdi bir troll yapacağım.
Hayır bak düşündüğünü yapamazsın.
Ne?
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir misin?
Hayır. Hayır. Ne deneyeceksin? Olta çekiyor abi gerçekten.
Yola gelsene bakalım çekecek mi gerçekten.
Üstüme tutturabilirsem.
Tamam bir dakika sen dur olduğun yerde.
Aha. Getiriyor. Hadi abi. Abi canım gidiyor canım.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Abi ya. Ya biliyor muydun?
Ne oldu? Ne oldu?
Aşağı düştüm abi.
Ya oğlum.
Ben de seni öldüreceğim abi. Abi yapma sen.
Tamam bir dakika beyzini
Hayır abi. Öldürmeyeceğim. Altına gerek yok ki abi. Benim sadece şu an zümrüte ihtiyacım var. Seninkini de vereceğim.
Altın güzel hepsi. Bana vurma. Bana vurma.
At kaç tane var?
11 tane.
O yeter bana o.
Al.
Yetmezse isterim.
Yok vallahi yok başka yok.
Yok yetmedi. Senin benzinden aldım. Hah, tamam tamam. Arkadaşlar şimdi onu yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar dediğim şeyi yapmaya geçiyoruz. Tamamdır. O kadar bana yeter.
Ben hazırım.
Dur ben değilim.
Son bir 7 tane elmas alırsam tamam bu arada. Tamam oldu.
Bir tane elmas atabilirim istiyorsan. Yine mi aşağı düştü?
Alma oradan. Bari ben alayım. Bari ben alayım. Abi atar mısın bana, kaç tane var? Abi.
Dur sana yollayayım bir dakika. Attım. İki tane var. İki tane attım. Hadi ya, inşallah senin base'in kırar. Aa, base'ini kırdı.
Yemin et. Lan bir.